Herkese merhaba, ben Çağlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok sevdiğim bir tatlı yapacağım. Creme brulee. Creme brulee bir Fransız tatlısı. Aynı zamanda custard sınıfındaki tatlılardan biri. Custard ne demek? Sadece krema ya da süt ve krema karışımı, şeker ve yumurta sarısından oluşan tatlı anlamına geliyor. Creme brulee yapmak çok kolay. Sadece 3 malzeme gerekiyor. Krema, şeker ve yumurta sarısı. Üzerine süslemek ve o tatlının ağırlığını biraz hafifleşsin diye çilek kullanacağım. Burada en önemlisi krem brulee'yi fırında benmari usulü pişireceğiz ve daha sonra üzerinde karamelizasyon oluşturmak için de şeker döküp yakmamız gerekiyor. Şekeri yakmak için kullanmamız gereken aletin adı da pürmüz. Pürmüz şu. Şu şekilde ateş çıkıyor. Bunu yine internetten alabilirsiniz. Pasta malzemeleri satan yerlerde ya da İstanbul'da yaşayanlar için Eminönü'nde çok rahatlıkla bulabileceğiniz bir alet. Bu başka türlü olmuyor. Yani pürmüz krem brulee'nin olmazsa olmaz aslında görünmeyen malzemesi. Neler kullanacağım? Şimdi 2 kutu süt kreması kullanacağım. Yani toplamda 400 mililitre. 4 adet yumurta sarısı kullanacağım. 70 gram da toz şeker kullanacağım. Ve daha sonra üzerine döküp karamelize etmek için de birazcık esmer şekerim var. Ama bunun yerine normal şeker de kullanabilirsiniz. Şimdi yapımına başlayalım. İlk olarak yumurtanın sarısını ve beyazını ayıracağım. Yumurta sarılarını ayırdım. Şimdi bunun üzerine şekeri ekleyip sadece karıştıracağım. Çok fazla çırpmayacağım. Bu arada yumurta sarılarını ayırdığımızda 4 tane yumurta beyazı da açıkta kaldı. Onları da yine pavlova yaparak değerlendirebilirsiniz. Reçete sayarken söylemeyi unuttum. Toz vanilim var. Eğer varsa çubuk vanilya tabii ki çok daha güzel olur. Evet, bu kadar. Yani yumurtanın ve yumurta sarısının ve şekerin şu şekilde karıştığını görmemiz yeterli. Daha fazla çırpmayacağım.
Şimdi 2 kutu kremayı da ocağa alacağım. Kaynatmayacağım onları ama daha önce ganaj yaparken de izlediyseniz biliyorsunuzdur. Kenarlarından hareketlenme olduğunu görene kadar tutmam gerekiyor. Yanlarda hareketler başladı. Kapatıyorum şimdi altını. Şimdi ısınmış krema var ve yumurta sarısıyla şeker ve vanilya karışımı da burada. Şimdi temperleme dediğimiz işlemi yapacağız. Yani iki karışım bir anda bir araya getirmeyeceğiz. Sıcaklıklarını eşitleyeceğiz önce. O yüzden yavaş yavaş kremadan yumurta sarısı karışımına ekleme yapacağım. Ve tabii ki karıştırmaya devam edeceğim hızlı bir şekilde. Şimdi bu karışımı süzeceğim ve kaplara boşaltacağım. Karışımımız hazır. Şimdi kaplara boşaltacağım. Kaplara koyması kolay olsun diye şöyle ağızlı bir ölçme kabı kullanacağım. Yani sürahi vesaire o tarz bir şey de olabilir. Kalan ürünleri her zaman sıyırın. Şimdi benim şöyle cam kaselerim var. Bunlar fırına dayanıklı kaseler. Krem brûlée yaparken aslında yani çok yüksek olmayan 1-2 santim yüksekliğinde güzel kaplar var. Ama şu an benim elimde yoktu ve fırında kullandığımda sadece bunlar olduğu için bunlardan yapacağım. Sufle kapları da kullanabilirsiniz. Önemli olan bunları çok fazla doldurmamak. Ben de bunları aşağı yukarı yarısına kadar dolduracağım. Eşit olmasına dikkat edin. Şimdi içine sıcak su doldurduğum kabın içine bunları yerleştireceğim ve o şekilde fırına vereceğim. Yani benmari usulü pişirme yapacağım. Şimdi kabın yarısına kadar su dolduracağım. Kaynamış su. Bakıyorum. Birazcık daha koyabilirim.
Evet. Şimdi bu şekilde 150 derece fırına vereceğim. Yaklaşık 30-35 dakika pişireceğim krem brüleleri. Burada yine herkesin fırınına göre pişirme süresi değişecektir ama yani şu an karışım bayağı sıvı halde. Bunun birazcık muhallebi kıvamına gelmesi gerekiyor ama üstünün de çok fazla renk almaması gerekiyor. Buna bakarak pişirme süresini ayarlayabilirsiniz. Şimdi fırına. Evet, krem brüleleri 150 derecede tam olarak 32 dakika pişirdim. İstediğim kıvama o kadar sürede geldi. Şimdi bunları sıcak suyun içinden alıp ızgaranın üstüne koyacağım. Şöyle bir yöntem yapabilirsiniz. Tabakları çıkarırken küçük bir kaza oldu <laughs> gördüğünüz gibi. Bunun üzerine şeker döküp yakmayacağım ama bu haliyle de zaten çok lezzetli, muhallebi gibi. Ama diğer üçü soğusun. Önce oda sıcaklığına gelecek, soğuyacak. Daha sonra da buzdolabında dinlendireceğim birkaç saat. Ondan sonra da üzerine şeker döküp yakacağız. Ben bozulan krem brüleyi yedim. <laughs> O yüzden şu an elimizde 3 tane var. Şimdi vakit az olduğu için ben tabii ki dolapta birazcık dinlendirdim ve size göstermek için çıkardım. Ama normalde dediğim gibi bunları iyice oda sıcaklığına gelene kadar mutlaka dışarıda tutun. Daha sonra da en az 2 saat buzdolabında dinlendirin. Servis yapmadan önce üzerini karamelize edin. Yoksa şunun üzerine streçleyip buzdolabında saklayabilirsiniz. Şimdi şekeri de çok fazla dökerseniz üzerine karamelize olunca çok kalın sert bir tabak oluyor. O yüzden hani mümkün olduğunca eşit ve normal boyutlarda, miktarlarda koymakta fayda var. Esmer şeker yerine normal şeker de kullanabilirsiniz bu arada. Hiçbir farkı yok. Şimdi pürmüzle şöyle yakından yakacağız. Şöyle birazcık yatay tutarak da yapabilirsiniz.
Evet, yakma işlemi bitti. Şimdi ilk yaptığım şuydu. Şöyle yapayım. Şöyle vurduğunuzda şu sesi duymanız lazım. Karamelize olmuş şekerin sesi. Şöyle dokusu da. Harika. Çilekleri de koyalım. Şimdi şöyle bir süsleme yöntemi göstereceğim size. Şöyle dik tutun çileği. Şuradan aralıklarla kesiyorum. Daha sonra bunu şöyle açtırdığınızda krem brülenin üstünde süsleme için yeterli olacaktır. Krem brülelerimiz hazır.
Krem brülemiz hazır. Verdiğim bu ölçüden 4 tane krem brüle çıktı. Ben bir tanesini yanlışlıkla tepsiden alırken döktüm ve onu yedim. O yüzden şu an 3 tane var. Biz en temel olan vanilyalıyı yaptım size. Bunun çok güzel kahvesi, limonlu çeşitleri de var. Eğer bunları merak ederseniz yorumlara yazın. Oradan mutlaka cevap veririm. Ayrıca sadece krema ile yapmak belki ağır gelebilir size. Bir kez deneyin, eğer öyle hissederseniz de krema ölçüsünü ikiye bölerek yarım krema, yarım süt karıştırarak yapabilirsiniz. Yapan ve yiyen herkese şimdiden afiyet olsun. İzledikten sonra kanalıma abone olursanız çok da sevinirim. Teşekkürler.